Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye resti çekti. Aklınızı başınıza almazsanız vuracağız dedi. Çavuşoğlu'ndan sert açıklama geldi. Yunanistan aklını başına alsın, bu bir uyarıdır dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunan halen kaşımaya, kaşınmaya devam ediyor. Başkalarının hesabına maceraya atılırsanız sonuçlarına katlanırsınız, bu Yunanistan'a bir uyarıdır dedi. Yunanistan'ın provokatif söylem ve faaliyetlerinin ardından Türkiye'den çok sert bir açıklama geldi. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, biz Ege'nin iki yanında komşuluk haklarına saygı duyalım derken Yunan halen kaşımaya ve kaşınmaya devam ediyor. Başkalarının hesabına maceraya atılırsanız sonuçlarına katlanırsınız, bu Yunanistan'a bir uyarıdır ifadelerini kullandı. Çavuşoğlu, herkes aklını başına alsın. Özellikle Yunanistan'a söylüyoruz. Başkasının maşası olmayın, tahriklere devam etmeyin. Çünkü Türkiye'nin dostluğu kadim, husumeti ise vahimdir. Bunu aklınızdan çıkarmayın ifadelerini kullandı. Çavuşoğlu açıklamalarına şöyle devam etti. Yıllar süren savaşlardan yorgun düşmüş Türk ordusu milletiyle ve imanıyla bu büyük imtihanı başarıyla vermiştir. Bugün şartlarımız bambaşka ama aynı sarsılmaz imana sahibiz ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, Yunanistan'la Türkiye arasındaki gerilim her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Yunan tarafından hem söylemlerle hem de fiziki olarak provokasyonlarla Türkiye'nin sabrı sınanıyor. Mevlüt Çavuşoğlu ise tarihin en büyük restini çekti. Değerli izleyenler, eğer Yunanistan haddini aşarsa bizler son uyarımızı yaptık, gereğini yaparız dedi.